Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin güdümündeki İslami yayınlar faaliyetini durdurdu. Doğu Türkistan halkının Çin makamları tarafından inançları yüzünden gördüğü baskılar son yıllarda zirveye ulaştı. Çin medyası ise dini baskıların olmadığını ısrarla iddia ederken uluslararası toplumu kandırmak için sahte propagandalarını sürdürüyor. Çin Komünist Partisi'nin İslam'ın Çinleşmesi konusundaki propagandalarını yayınladığı sözde Çin İslam Birliği web sitesinde hem Çince hem de Uygur Türkçesiyle dini içerikler yayınlanıyordu. Fakat bu yıl söz konusu sitenin Çince sayfasında Ramazan ayı ve Ramazan bayramıyla ilgili haber ve makaleler yayınlanmış olmasına rağmen Uygurca sayfasında herhangi bir içerik bulunmadığı öğrenildi. Bilgilere göre sözde Çin İslam Birliği Uygurca sayfasının en son bu yılın Ocak ayında güncellendiği ve geçen yıl boyunca sadece 5 içerik yayınlandığı, birliğin WeChat platformunda da aynı şekilde yaklaşık bir yıldır güncellenmediği bildirildi. Ayrıca Çin'in en büyük medya kuruluşlarından olan Merkezi Halk Radyo İstasyonu Uygurca bölümünde de Ramazan Bayramı hakkında herhangi bir içerik bulunmadığı görülüyor. Yine bir Uygur Çin'deki üst makama kukla olarak oturtuldu. Çin'in yayın organı Ekonomik Gazetesi'nde yer alan haberde Uygur kökenli yönetici Köreş Maksud'un Çin Ulusal Ekoloji ve Çevre Bakanlığı Disiplin Kurulu'nun başına getirildiği bildirildi. 1984'te Çin Komünist Partisi'ne giren ve Doğu Türkistan'ın Hoten vilayetine bağlı Guma nahiyesinden olan Köreş Maksud'un daha önce çok sayıda Çin kurumlarında görev yaptığı biliniyor. Nur Bekri'nin hapse atılmasından bu yana Çin'in en üst düzeye yükselttiği Uygur kökenli yönetici Doğu Türkistan'daki Xinjiang Askeri Bölge Gözetim ve Haritalama Merkezi gibi önemli kurumlarda görev yapmıştı. Gözlemcilerse Köreş Maksud'un daha fazla zaman geçmeden tıpkı Nur Bekri gibi bir karalamayla tutuklanacağını öngörüyor. ABD'nin kara listeye aldığı Çinli şirketler açıklandı. ABD hükümeti Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine karışan 9 Çinli şirkette dahil olmak üzere 33 Çinli şirket ve kuruluşu daha kara listeye aldığını duyurmuştu. ABD Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan 22 Mayıs tarihli açıklamada söz konusu 9 kuruluşun Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak ve diğer azınlık Müslüman gruplara yönelik insan hakları ihlallerine iştirak ettiği belirtilmişti. İşte ABD'nin kara listeye aldığı Çinli kurumlar şöyle sıralanıyor.
Çin Kamu Güvenlik Bakanlığı Adli Araştırma Enstitüsü, Aksu Huafu Tekstil Şirketi, Cloud Walk Teknoloji Şirketi, Fiber Home Teknoloji Grubu, Nanjing Fiber Home İletişim Geliştirme Şirketi, Netbosa Şirketi, Cloud Minds Veri Teknoloji Şirketi ve yan kuruluşları, Bluetooth Teknoloji Yapay Zeka Şirketi, Chihu 360 Teknoloji Şirketi, Harbin Teknoloji Enstitüsü, Harbin Mühendislik Üniversitesi ve daha birçok bilimsel araştırma merkezi ve işletmeler. Söz konusu Çinli şirketler çoğunlukla Çin, Hong Kong ve Sayman Adaları merkezli Çin'in askeri ve savunma sanayisiyle ilgili şirketlere kapsıyorken ABD hükümeti tarafından 2019'dan beri kara listeye alınan toplam Çinli kurum sayısı 60'a ulaştığı aktarıldı. Çin'den ABD'ye soğuk savaş uyarısı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, ABD'nin Çin'i değiştirme hüsnü kuruntusundan vazgeçmesi gerektiğini söyledi ve Amerika'da bazı siyasilerin ilişkileri yeni bir soğuk savaşa itmekte olduğu uyarısında bulundu. Wang, pazar günü Pekin'de gerçekleştirilen Ulusal Halk Kongresi oturumları sırasında düzenlediği yıllık basın toplantısında ABD'yi Kuzey Kore ile nükleer müzakereleri yavaşlattığı için eleştirirken Tayvan konusunda Çin'in kırmızı çizgisini aşmaması doğrultusunda uyardı. ABD ilk Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan Çin virüsü pandemisinden en çok etkilenen ülke konumunda ve dünyanın en büyük iki ekonomisi ticaretten insan haklarına bir dizi konuda birbiriyle çatışıyor. Çin'in Hong Kong'da muhalifleri bastırmaya yönelik planları ABD Başkanı Donald Trump'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında yeni bir anlaşmazlık noktasını oluşturdu. Wang Yi, ABD'li bazı siyasilerin Çin-ABD ilişkileri konusunda düşmanca tutum takındığını ve bu durum ilişkileri yeni soğuk savaşı olarak adlandırılan durumun eşiğine getireceğini belirterek bu gidişin tehlikeli ve küresel barışın tehlikeye sokulacağını söyledi. Ayrıca Wang, ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun geçen hafta Tayvan Cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen'in ikinci görev dönemine başlaması dolayısıyla kutlamasına karşın ABD'ye Çin'in kırmızı çizgisini zorlamaması uyarısında bulundu.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.